Bir zamanlar yemyeşil otlarla kaplı, güneşin her köşesini aydınlattığı geniş bir bahçede Kerem adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Dedesi Mustafa Dede ona yeni fideler ekme görevi vermişti. Minik elleriyle toprağa kazmaya çalışan Kerem, sert ve taşlı toprağa takılınca hemen pes etmek istedi. "Dede, bu çok zor, başaramayacağım galiba," diye mırıldandı. Mustafa Dede gülümseyerek yanına oturdu ve "Keremciğim, her güzel şey biraz çaba ister. Azmin biterse toprağın sırrı sana kapalı kalır. Bir daha dene, bu sefer sabırla ve kararlılıkla," dedi. Kerem, dedesinin sözleriyle güç bularak küçük küreğini daha sıkı kavradı. Her kürek darbesinde bir taşa, bir köke takılsa da vazgeçmedi. Güneşi alnından boncuk boncuk terler akana kadar devam etti. Sonunda toprağı yeterince gevşetip fideleri dikkatle yerleştirdi. Birkaç hafta sonra o sert topraktan yemyeşil filizler başını uzatmaya başladığında Kerem'in kalbi tarifi imkansız bir sevinçle doldu. O gün sadece fideleri değil, azmin ve çalışkanlığın insanı her zorluğun üstesinden getiren en değerli hazine olduğunu da öğrenmiş oldu. Artık biliyordu ki ne kadar zor olursa olsun sabırla ve sebatla yapılan her işin meyvesi çok tatlı olurdu.